دورة المياه مزودة بأجهزة للدخان. بعد ذلك تبلغ منطقة طريق خدمات والمشروبات للمسافرين الراغبين في ذلك.
İlk oyunumuz e, K Z olacak.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Javeed Umut'la adminlik yarışması yapacağız sunucumuzda. Öncelikle Javeed'e e, teşekkür ederim burada bize eşlik ettiğinden dolayı. Umut, teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek, ben teşekkür ediyorum.
E, gördüğünüz gibi sunucumuz yirmi dokuz kişi, yirmi dokuz kişiyle birlikte bir adminlik yarışması yapacağız. Sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyarız. Hi YouTube, merhaba YouTube. Evet arkadaşlar, e, beş round olacak.
Evet arkadaşlar.
Dediğim gibi e, beş roundun sonunda kazanan adminliğin sahibi olacak. E, admin eğer kazandıysa da e, bir iki level arttırılacak yetkisi, haberiniz olsun. Evet Umut, ilk, e, ilk roundu nasıl yapalım?
Evet. Tamamdır. K Z ile başlayacağız. K Z turnuvası, sonra lazer.
K Z ile mi başlayalım?
Tek tek oyunları yapacağız arkadaşlar. Sonra kazanan adminliği alıyor veya yetkisi artacak.
Veya
E, K Z ilk beş falan filan mı yapalım?
Şimdi
Nasıl yapalım? Sen yönet.
yo yo süreli gömle başlatacağım ben.
başlatacağım.
Tamam.
Tamamdır, bende o iş. on beş saniyeyle arkadaşlar herkes banisini yapsın. Kapı açıldıktan sonra on beş saniye sonra yapamayanlar direkt kill çekecek, ölecek. Açıyoruz. Başladı. K Z'de gömülmeyen de ölecek bu arada. Yapacağız. Buraya çıkıyorsunuz abi, bir kez göstereceğim. Sonra Red Bull alıyorsunuz. Zıplayıp sola kayıp sağa basıyorsunuz. Yani yapanlar buradan yapacaklar abi. Turnuvayı buradan yöneteceğim. Şimdi herkes buraya domboz, her şeyi boz geçsin. Sıra olsun abi. K Z'yi oradan yapacağız ama başlama. Kelestisiyle başlayacak. Başlama abicim, in aşağı. İn aşağı, aşağı iner misin? O küçük yerden aşağı in. Şurayı tarıyorum bak. Herkes duvarın altında olacak. Tamamdır. Her şeyi boz. Ben şuraya çıkıyorum. Kelestisiyle başlatacağım. İlk dördü alacağım, tamam mı? Bak koruma şu aşağı. Ömer aşağı, aşağıda olmayanları vur, tamamdır.
Tamam.
Kelestisiyle başlatıyorum abi. Her şeyi boz, ilk iki. Başladı. Freeze hazır. Bir geldi. İki geldi. Tamamdır. Yap Tamamdır. Şu arkadaşımız kill çekiyor ve
C F G ku-, kuvvet
Kuvvet Mira A M X Say Kuvvet Mira bir.
Kuvvet
Evet arkadaşlar, kaç olan kazanıyor Ömer?
beş diye oylama, oylama başlatmıştık. beşte biten, yani bir üç mü kazandı?
Oylamada üç üç çıktı ama dört olsun, arası olsun, dört olsun ya.
<laughs> Tamam. üç olan kazandı. Tamam. Tamam, dört olsun. Sıkıntı yok.
Tamamdır, tamamdır. Beyler ikinci oyunumuz lazer, bildiğiniz üzere C dört. Hemen açtığım gibi on beş saniye, hatta bir on beş aynen iyidir. Süreli göm. Kapıyı şöyle açacağım ben size. Açtım abi, on beş saniyenize verdim. Lazere geç, seri geç. Lazerimiz gidiş geliş şeklinde olacak. Ben başlattığım takdirde böyle gidiyorsunuz abi, işte yapıyorsunuz.
abi işte.
Buraya geliyorsunuz.
Sonra tek
Sonra tekrar geriye gelip yapıyorsunuz, tamam mı? Buradan lazer ilk dördü alacağım. Git gel. İlk dördü alacağım, tamam mı? C dördümü freeze'imi hazırladım. M dört A bir sesiyle susturuculuğu başlar. Lazer git gel ilk dört. Her şeyi boz. Başla.
Ben kaçak
Freeze'imi hazırladım. M dört A bir sesiyle susturuculuğu başlar. Lazer git gel ilk dört. Her şeyi boz. Başla.
ben kaçak var mı diye kontrol ediyorum.
Beyler hızlı yapmaya çalışmayın. Hiç kimse gelemiyor şu an. Bir geldi. Yavaş yapın. Herkes tamam tamam yavaş yap sen de.
İki geldi.
Tamam. Yavaş yavaş yapabilir. üç tane geldi lan zaten herkes öldü.
İki tane geldi lan. <laughs> Aynen. İki tane.
İlk dört dedi hepsi öldü lan.
<laughs>
Bak git gel bayağı zor oluyor. Git gel zor. Tamam üç kişi çok güzel.
Tamamdır.
T'den boz, beni takip et. Her şeyi boz. Başlattığım gibi yani kapı açıldığı gibi başlar. İlk bitiren kazanır. Bu kadar basit. Hazır olun. Her şeyi boz. Evet. Yarışımızın ikinci turunun kazananı Agsa kazanan oluyor. Tamamdır. Teşekkürler. Şuradan Agsa bir. Şöyle yazıyoruz abi. dört olan kazanıyor.
Budum
Budumuzu aldık. Hemen ara vermeden surf'le devam ediyoruz.
ara
Beyler getiriyorum. Freeze'leyelim hatta. Freeze. Sen freeze'lesene, ben de getireyim.
Tamam, sıkıntı yok. Slash please.
Tamam getirdim. Beyler bozduğum gibi e, zor ilk altıya alacağız. Tamam mıdır?
Süre vereyim mi?
Yo yo süre verme ya.
Tamam.
İlk altıya alacağım ben.
bozuyor frezi geliyorum.
Bozuyorum freeze'i, geliyorum.
Sen de
Sen de gel Ömer. Freeze'i bozdum bir, bozdum iki, bozdum üç. Başlayın abi. Zor ilk kaldı. Sadece zor. Dur blok yapma.
Bir geldi.
bir. Kaç geldi lan?
Oh, <laughs> kaç geldi lan abi?
Oldu mu altı?
Altı olmuştur. Bakayım.
Kaç oldu?
Üç. Yedi falan oldu.
Oldu.
Üç.
üç, altı, yedi. Tamam yapamayanlar seri bir kişi elde kill çeksin abicim.
Altı, yedi. Kill çekin.
bir. İlk ikiyi alırız. bir geldi, iki geldi. Tamam seri bir kişi elde kill çek abi yapamayanlar. Çek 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 çek. Tamamdır. Bir, bir tane daha var. Tamam o da öldü. Atlayın abi yere. Tamam surf turnuvası da bitiyor böylelikle. Son şimdi de ilk biri alacağız. Beyler şuraya geç. Şuradan başlayacaksınız.
Kaçak kim?
Paint dediğim yere geç. Lan bir kişi daha geldi buradan.
Tamam.
Tamam kaçar slayladılar. Beyler kilisesiyle başlıyor. Zor ilk bir. Tamam mı?
boz.
T-Don boz. Her şeyi boz.
Başla.
Başla. Tamam. Bana var dediler. Bir puanı alıyorsun kardeşim benim. Tamam kill çek dayı sen de. Oyunundan hook basamıyorum ya.
Bilmiyorum ya.
Şeye çekelim mi? C T menüden Good'u alalım.
Aynen.
Tamamdır.
Tamamdır.
Şimdi geldi.
Şimdi geldi. Fındık Kıran'la devam edeceğiz. No clip. Java bir.
Java bir.
Kapıyı açayım istiyorsan Umut.
Şöyle gel. Yok yok.
Aa bir dakika.
Açma açma açma. Çıkma çıkan infaz.
Oğlum dışarı çıkan infaz aynen.
Oğlum getirdim mi?
Oğlum desene getirdim. Tamam kapıyı.
Abi o köşeden çekilsene. Bir köşeden çekil bir. Kapıya buk yapma. Kapıya buk yapma canım. Kapıya buk yapma.
Ya kardeş kill çek. Sagopa kill çek. Tamamdır. Başlat Ömer.
Bir dakika slash işlemler.
Sona kalanı al. Dur dur, A F K'yı tarıyorum. Bekle, A F K'nın oradan çık. A F K'nın oradan çık. Tamamdır. Başlayabilirsin aga.
Başlıyorum bir, başlıyorum iki, başlıyorum üç.
Evet.
sekiz oldu, yedi, altı. Kim kaldı sonra?
Tamam bırak aga bakalım.
Bir dakika pardon.
Aksa.
Aksa mı kaldı?
Aksa kaç oldu? Aksa iki oldu bu arada. Aksa iki puanlı. Şöyle yazdık abi. Tamamdır. Aksacım kill çek. Çok çok teşekkürler.
Aksa iki, tamamdır.
<clears throat>
Evet Umut, son durumu alalım senden.
Evet. Puan durumumuz şu an bu şekilde. dört olan kazanıyor beyler. Şimdi kule biraz uzun sürebilir. Ee, o yüzden bir kafese sokalım herkesi. Ve herkes seri bir kafese geçsin abi. Arka telde donun var. Seriye geç, seriye geç. Hızlıca bitirelim. Good var zaten abicim. Geç abi. Yarıştayız şu an. Dur dur, herkes öldürme de geçsinler. Beyler bu el e, nerede çokluk orada boklukla devam edeceğim. İki kişi alacağım. Sona kalan veya kaç kişi olursa. T-Don boz, her şeyi boz. Renklerde dağılıyorsun şimdi. Bu dağılmaya başla. C dört. Dağıl abicim. Dağıl dağıl dağıl. Kafes. Beyler gömdüm bir. T gömdüm iki. T gömdüm. Şimdi T-Don. beş tane mavi var. dört tane turuncu var. beş tane sarı var. üç beş tane kırmızı var. Dur bir kaldırdım, tekrar dağıl. Böyle üç tane rengi vuracağız yoksa. Dağıl dağıl dağıl, çok güzel abicim. Tamamdır.
Gömül, Sagopa gömülmedi galiba.
Şimdi üç arada kalanlar var, kaldırdım. Oğlum bu <laughs> fazla kişiyle ne kadar zor lan.
<laughs>
<laughs> Aynen sarı şeydi de. Beyler arada kalmamaya çalışın diyeceğim. Dur dur. Ortada durma. Ortada duranı vuracağım. Gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç.
Dışarıda olanları vuruyorum.
Tamamdır. Dışarıda kalanı vur aga, biz söyledik. Şunları kırmızı sayıyoruz. bir, iki kırmızı.
Tamam.
üç, dört, altı kırmızı var. Kırmızı kill çekiyorsun abi. Kırmızı kill. Teşekkürler.
Kırmızı kill çek. Turan kill çek. Tamam.
Tamamdır. Kaldırdım. Dağıl dağıl dağıl. Şimdi daha kolay olacak. Gömdüm bir. T gömdüm iki. T gömdüm. Şimdi turuncu beş kişi. Mavi beş kişi. Sarı üç kişi. Turuncu ve mavi kill çeksin abi. Çek abi, seri seri seri. Sen de oradasın.
Tamam, kaldırdım. Beyler turuncu ve sarıda dağılıyorsun sadece. Turuncu ve sarı dışı infaz. Turuncu ve sarıda dağılıyorsun. T gömdüm bir. T gömdüm iki. T gömdüm.
İki iki bu sefer.
iki vs iki kaldırdım.
Aynen.
Dağıl abi, dal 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 dal. Bakmadan gömeceğim. Havaya bakıyorum. Gömdüm. Tamamdır. Sarı arkadaşımız kazanan arkadaşımız Abdülselam Bey bir puandasın kardeşim benim. Diğerleri kill çekiyor, ölüyor. Abdülselam'a da Abdülselam sana da bir puanı yazdım. Beyler dört olan kazanıyor. Evet. Şimdi hangi oyunu oynatalım? Şöyle. <laughs> Aynen, Bob'umuz var mı diyeyim.
Var mı diyeyim.
Kule, kamikazeli kule. Bir kamikaze açalım mı? C T menü. Tamam, bu Bob diyorsunuz lan, Bob, Bob yapalım ya, tamamdır. Beyler açıyorum kapıyı. Herkes bir Bob'u yapsın. Rev hakkı yok. Bob'un finalinde bekliyorum ben. Yap seri. Gömeceğim. Yani bir iki üç falan da demeyebilirim. Direkt üç deyip gömebilirim. Oyunu başlatıyorum abi. Gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç. Mesela böyle gömülenler ölecek. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki. Bunu sınıfta oynasam nasıl olur acaba?
Olur acaba?
Bakayım bir. Aynen getiriyorum abi, sınıfa getiriyorum. Sınıf dışı infaz. Getir. Dağılma abi. Buralarda ne yapıyorsanız yapın. üç dediğim anda gömüleceksiniz. Dışarı çıkmak infaz. T bir, iki, üç. bir, iki, üç. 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 T bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamamdır. Bundan sonra şansa gömeceğim. Size bakmıyorum. Map'ta dolanıyorum abi.
Da dolan her an
Her an her an gömebilirim. Şans oyunu sonuçta. Göm, gömüyorum mesela. Şimdi gömdüm. üç demeden her şeyi boz gömüyorum.
gömüyorum.
Kaç kim kaldı?
Kaldı.
Çok güzel. Hemen ikiye alalım.
Alalım. Getiriyorum abi.
Getiriyorum abi. Oyunu durdurdum. Değişik. Sen de gel abi. Değişik. Tamam, sen oradan yap istiyorsan. Beyler buradan geliyorsunuz. Zıplayarak veya yüzerek istediğinizi yapabilirsiniz. Sonra karşıya gidip geliyorsunuz. Kuleye ilk çıkan kazanıyor. Bundan bu kadar basit. Her şey boz ile başlar.
Ben kulede bekleyeyim istiyorsan.
Başla. Bekle bekle.
Tamam, gelen geldi galiba. Tamam,
Aynen.
Kazanan
kazanan değişik.
Değişik. Değişik kazandı.
Tamam, ikiniz de kill çekin. Değişiğe de bir. Değişik.
Aynen.
Aynen, şu an tablomuz bu.
Domuz.
dört olan kazanıyor beyler. C T menü. Hemen gudumu aldım. <clears throat> C T menü oyunlar dokuz dokuz. Beyler bir T sustum oynatsak mı ya? Tamam.
Hatta
Hatta dur, bu el roket yaptıracağım. Herkes bir şeye geçsin.
geçsin.
Hatta getiriyorum. Getir. Geç abi kuleye. Roketle kazanan yapacağız. Roket. Mikrofonları kapayalım biz Ömer.
Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her hafta böyle top, e, adminlik yarışmalarımız oluyor. O Javeed Umut da sağ olsun bizim klanımızda. E, siz de değerli oyuncularımızla, takipçilerimizle adminlik yarışmalarımıza, diğer etkinliklerimize katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz.
Abdülselam.
Abdülselam
Abdülselam iki oldu.
şöyle bir
Şöyle bir puan tablomuz var şu anda. Çok güzel. Aga roketi yaptık. Bir tane de T susum yaptıracağım ben. Ee, T susumla bir puanı vereceğim abicim. Hızlı yazan yazacak.
hızlı yazan yazacak.
Biraz uzun ortalama yazacağım. Söyleyeceğim. T sustum dedikten sonra dedim ilk yazan e, bir puanın sahibi. T sustum. Kafesteki araba.
Bakıyorum şu anda.
Kaf kafesteki araba. Oksijen yazmış aga.
Oksijen yazmış aynen.
Aynen. Oksijen.
Oksijen bu oyun galibiyeti.
Oksijen bir.
Galibi.
Oksijen sen bir misin? Aynen öyle. Tamam, easy aynen. <laughs> Biri kafesteki yazmış.
Diğerleri kill çeksin arkadaşlar. Herkes kill çeksin. Kafesteki.
Ha, biz de biz çekeverelim ya.
Tamam.
Tamamdır. Oyunlar bitti galiba. Şu an ne yapabiliriz lan Ömer? Tekrar lazere döneyim ben.
Bakalım oyunlar. Ee,
Aklınızda bir şey var mı? F F olmaz, F F olmaz.
bence sayıyı bilen kazanır oynayabiliriz.
Saklambaç.
Umut.
Sayı bilen kazanır herkes yazıyor ya direkt.
O da doğru.
Durmadan yazıyorlar.
Kule.
Tamamdır. Tekrar bir lazer yaptıracağım. Sonra saklambaç yaptıracağız, tamam mı? Şimdi süreli göm.
İstersen hani rastgele rastgele e, kazanan şey yapabiliriz. Yani sona kalan kazanır oynatabiliriz.
Tamam, onu diğer el yapalım.
Tamam.
Sonraki elde saklambaç, bu el bir lazeri tekrardan yapacağız. Beyler, herkes bir geçsin lazeri yapsın bir önce. Prev hakkı yok. Süre de vermedim. Sakince yap lazerini, sakin ol.
Abdülselam burada mısın? Abdül.
Açma kapıyı, açma kapıyı.
Tamamdır. Yapanlar kenarda donuyor abi. Donacağınız yeri biliyorsunuz. Köşeye geç don. Geldim oradan. Beyler lazerimiz az önce herkes öldüğü için biraz deneyimli biliyorsunuz. Geç abi oraya.
Git gel.
Git gel yine.
Sonra
Gidiyorsun. Sonra geri geliyorsun. Ee, zaten çoğu kişi öldüğü için bu sefer ilk iki alacağım. elli bir sesiyle başlar. Freeze'im hazır. Şu arkadaşı vur bir. Golden Angel kill çek lan. Dur dur başlama, bu elli bir değil. Tamamdır beyler, elli bir sesiyle başlar. Her şeyi boz. Git gel ilk iki. Başla. Haydi bakalım haydi. Bir gelmedi. Bir geldi. İki geldi. Çok güzel. Tamamdır. Kim bu? Turan'la Alvin.
kill
Alvin kill çekti. Turan kazanan. Alvin zaten yetkili olduğu için Turan'a bir verelim. Oğlum herkes bir oldu.
Harbi bu böyle gitmez ha.
Çıkmayacak. Birazdan sayıdan çıkmayacak. üç olan kazanır abi. Tamam mı?
Öyle yapalım bence de. Gün on dört bir de.
Aynen. üç olan kazanacak. Bir tekrardan bir reklamı geçiyorum. Kuvvet Mira bir, Aksa iki, var dediler bir, Abdülselam iki, Tek iki, Ektezer bir, değişik bir falan filan. Şimdi o şanslı şey yapsana bir. Sen bir şey diyordun ya.
Yapıyorum bir dakika. C T.
Sona kalan kazanır diye bir oyun abi.
Aynen.
Şanslı olan kazanacak.
dokuz. Sona kalan kazanır. Başlatıyorum arkadaşlar. Başlattım bir, başlattım iki, başlattım üç.
Başlat bir.
Şu an otomatik oynatıyor.
A F K'ları vuruyor mu?
Vurmana gerek yok onları.
Onlar, <laughs> onlardan biri kalacak gibi hissettim.
Oksijen şu anda gördüğün gibi komuttayım güzel kardeşim. Adminlik yarışı yapıyoruz. Umut'la birlikte.
Diğer el ne yapacaktık la biz? Ha, saklambaç. İki dakikada buluruz bunları ya. Tamam gidiyor. O da gitsin, o da gitsin abicim. Turan da gitti.
Evet, kim kazandı?
Take de gitti. Sona kalan kim?
Ta.
Aksa.
Aksa mı kazandı?
Aksa kaçtı?
Aksa kazandı o zaman.
Aksa aynen iki idi. Aksa üç oldu şu an. Son durum bu. Aksa'nın yetkisi ne lan?
Ama
Komutçu kaptan.
yok, komut normal admin bir kademe artacak.
<laughs> Aksa Se Aksa seni slot dört yapacağız.
Toplantıya kal, e, katıldığından dolayı.
<laughs> Komutçu kaptanlıktan.
<laughs>
<laughs> Tamam mı? Aksa kardeşimize tebriklerimizi sunuyoruz. Glow, Aksa, Red. Kardeşim benim.
Kazandı yarışı. Şimdi ne yapacağız buna Ömer? Sen karar vereceğim buna biliyorsun.
Ee, buna bir önce kill çeksin. Ee, Aksa'yı
Kill çek T S gel Agsa sen.
aynen Aksa'ya T S gelsin. Hemen Aksa'nın bir e, yetkisini yazalım.
Tamam, sen de Oksijen'in şeyine bak.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü adminlik yarışmamız bitmiştir. Katılan herkese teşekkür ederim. Ee, YouTube videomuza iki gün içerisinde ya da yarın editleri her zaman her şey yapılıp e, yüklenecektir. E, her hafta cumartesi, cumartesi günü saat dokuzda adminlik e, toplantımızdan sonra Javeed Umut, e, Javeed Umut'la birlikte vereceğiz adminlik yarışı komutlarını. E, Javeed Umut'a da tekrardan teşekkür ediyorum.
Evet.
Yayını sonlandırıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Evet.
Abone olmayı da unutmayın kanalımıza. İyi, herkese iyi akşamlar diliyorum.